Siz öne geçin.
Olduğumuz yerde oturuyoruz arkadaşlar. Yolu kapatıp oturuyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar.
Bir iki tane gitti.
Arkadaşlar bekliyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz.
Faşizme karşı
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar dinler misiniz? Ankara dışından gelen arkadaşlarımızın önü Maltepe'de kesilmiş durumda. Biz bu arkadaşlarımız buraya gelene kadar burada bulunduğumuz yere oturuyoruz. Ankara dışından gelen arkadaşlarımızın önü açılana kadar burada duruyoruz arkadaşlar, yürümüyoruz, bekliyoruz arkadaşlar.
Neresi dursun ya.
Kanka şimdi bırakalım arkadaşlar.
Zeynep bizim plamaları tutun ya.
Dikkat dikkat! Polis konuşuyor. Lütfen, duyarlı vatandaşlar olarak yolu trafiğe açalım ve dağılalım. Dağılmadığınız takdirde zor kullanmak suretiyle dağıtılırsınız. Sizleri ikaz ediyorum. Hiç kimsenin zarar görmesini istemiyoruz. Sizleri ikaz ediyorum. Lütfen yolu trafiğe açın.
Yürüyüş hakkımızın engellenmesi, dünden bu yana illerde arkadaşlarımıza uygulanan vahşeti protesto etmek için buradayız. En temel insan haklarımızı kullanmak için buradayız. Kamu emekçileri, bizlere bu uyarıyı yapmayın. Güvenlik görevlileri, bu uyarılar suçtur. İleride bunlar suç olarak karşınıza çıkacaktır. Kamu emekçilerini toplayabilirsiniz, gözaltına alabilirsiniz, mahkum edebilirsiniz yargı mahkemelerinizde. Ama siz bizlerin vicdanlarında mahkum oldunuz. Sizler halkımızın vicdanında mahkum olursunuz. Halkın vicdanında mahkum olanlar iflah olamazlar. Kamu emekçileri bu ülkenin özgür geleceği, aydınlık geleceği için yürüyor. Kamu emekçileri bu ülkenin gerçek sahipleridir. Kamu emekçileri bu ülkenin kaynaklarının peşkeş çekilmesine dur demek için yürüyor. Kamu emekçileri onurlu bir gençlik için yürüyor. Kindar değil, dindar değil, aydınlık, ülkesini seven, halkını seven bir gençlik için yürüyor. Kamu emekçileri insanca bir yaşam için yürüyor.
Gelirler yaratılmak istiyor. Bu yüzden biz bu yasaya karşıyız. Hep birlikte haykıralım arkadaşlar. Gerici, ırkçı eğitime hayır.
Gerici, ırkçı eğitime hayır! Bizler sendikalarımızı sokaklarda kurduk. 4688 sayılı yasayla sendikalarımızı derneklere, yandaş örgütlere dönüştürülmesine izin vermeyeceğiz. O yüzden hep birlikte yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Yolu kapat.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz!